Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 100 milyon TL'lik para yağmuru kazıyacağız. Bakalım kaç para vereceğiz. Bu yeni çıkmış herhalde. Üst bölümde yer alan kazanan sembollerin her birini altında semboller bile eşleştir. Bundan ikramiyeyi al diyor. Bakalım. Şimdi kazanan sembolleri bir kazıyalım. Yıldız, araba, hazine, pasta ve zar arkadaşlar. Sembollerimiz. Bakalım çıkacak mı? Ev çıktı arkadaşlar. 2 trilyon ama yok. Tavşan çıktı 500 TL. Yok. Atnalı çıktı. Yok. Taç çıktı. Yok. Davul çıktı. O da yok. Bu da yüzük çıktı. Yok. Tren çıktı. Yok. Kasa çıktı. Yok. Uçak çıktı. O da yok. Kolye çıktı. Yok. Cüzdan çıktı. 2 trilyon. O da yok. Pasta çıktı. 10 TL. Bu var. 10 TL çıktı arkadaşlar. Balon çıktı. Yok. Araba çıktı. Var. 20 TL, 30 TL. Biletin parasını kurtardık arkadaşlar. Çuval çıktı. 30 TL yok. Yonca çıktı. 100 TL yok. Nar çıktı. Yok. Altın çıktı. Yok. Yat çıktı. Yok. Anahtar çıktı. O da yok arkadaşlar. Araba ve pastadan toplamda 30 TL kazandık arkadaşlar. Bu kadar.
Arkası da bu şekilde. 2 milyon 10 bin 500, 200, 100, 50 ve 30 TL ödüller varmış. Bizimki böyle arkadaşlar. 30 TL kazandık. Yani milyoner olamadık. Kanalıma abone olup yorum beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler.